Türklerde istihbarat faaliyetleri çok eski dönemlerde başlar. Tanzimat dönemi. İstihbarat ilk defa sistemli bir hale gelir. İkinci Abdülhamit dönemi. Yıldız İstihbarat Teşkilatı döneme damgasını vurur. bin dokuz yüz on iki Balkan Harbi ve Trablusgarp Savaşı. Bir ülkenin kaderi şansa bırakılamaz. bin dokuz yüz on üç tam da ülkenin kaderinin şansa bırakılamayacağı böyle bir zamandır. Enver Paşa Teşkilat-ı Mahsusa'yı kurduğunda dünya alevler içindedir. Teşkilat, Birinci Dünya Savaşı'nda önemli görevler üstlenir. Mondros'tan sonra dağıtılan örgütün yerine bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında Karakol Cemiyeti, Zabitan, Yavuz, Hamza, Mücahit, Muharip, Felah gruplarıyla Askeri Polis Teşkilatı, Müsellah Müdafaa-i Milliye Grubu, Tetkik Heyeti Amirlikleri ve Geçit Teşkilatı adlı istihbarat birimleri kurulur. Dönem, milli mücadelenin kazanılması için istihbaratın çok önemli olduğu bir dönemdir. Bu gruplar tüm ülkede büyük bir ajan ve haber ağı kurmayı başarır. Anadolu'ya silah ve cephane ile subayların nakledilmesini sağlayarak, düşman karargahlarına, işbirlikçi gruplara ve yabancı misyonlara sızarlar, çok sayıda önemli belge ve bilgilere ulaşırlar. bin dokuz yüz yirmi ikiden bin dokuz yüz yirmi altıya kadar geçen süreçte istihbarat ihtiyacı, ordu müfettişlikleri istihbarat şubeleri tarafından karşılanır. altı Ocak bin dokuz yüz yirmi yedi. Atatürk'ün isteğiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk istihbarat kuruluşu olan Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti yani M E H, bilinen adıyla M A H hizmete başlar. Teşkilatın kuruluşu altı Ocak bin dokuz yüz yirmi altı'dır. Ancak bir yıllık deneyimden sonra resmi kuruluşu altı Ocak bin dokuz yüz yirmi yedi olarak kayıtlara geçer. Teşkilat, Fevzi Paşa tarafından kurulduktan sonra istihbarat hizmetleri yanında iki yıl Atatürk'ün yakın korumalığını da yapar. Kurtuluş Savaşı yıllarında Batı cephesindeki başarılarıyla akıllarda iz bırakan Şükrü Ali Ögel reisliğindeki örgüt, bugünkü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da temellerini atar. Avrupa İstihbarat Teşkilatlarına benzer bir yapıda kurulan M A H, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda büyük başarılar gösterir. İkinci Dünya Savaşı sırasında M A H, bütün dünya casuslarıyla mücadele etmek ve onları bertaraf etmekte büyük tecrübe kazanır.
M A H, bu tecrübelerini ileriki yıllarda Milli İstihbarat Teşkilatı'na aktaracaktır. yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Milli Emniyet Hizmeti Riyaseti'nin yerine Milli İstihbarat Teşkilatı M İ T kurulur. M A H ise başkanlık halinde haber toplama ünitesi olarak M İ T bünyesinde bırakılır. Dünyada çip teknolojisi hayatı değiştirir. bin dokuz yüz yetmiş birde teşkilat, dünyadaki bu teknolojik gelişmeleri takip edebilecek altyapılar kurar. bir Kasım bin dokuz yüz seksen üçte çıkan iki bin dokuz yüz otuz yedi sayılı kanunla haber toplama ve kıymetlendirme birimleri oluşturularak teşkilat doğrudan başbakana bağlanır. bin dokuz yüz seksen dört yılındaki yeniden yapılanma döneminde M A H Başkanlığı kaldırılarak görevleri İç ve Dış İstihbarat Başkanlıklarına devredilir. Dönem içerisinde dünyadaki gelişmelere paralel ihtiyaç duyulan çeşitli yapılanmalar gerçekleştirilir. Teşkilat, terörle mücadelede etkin rol üstlenir. Dünya, yirminci yüzyılın sonunda hızlı bir küreselleşmeye sahne olur. Küreselleşmenin en önemli aktörü internettir. İnternet, bilgiye ulaşmanın en kolay yolu olduğu kadar siber tehdidinde en etkili silahıdır. Köklü bir kurum kültüründen gelen teşkilat, gelecekte büyük bir tehdit oluşturabileceği öngörüsüyle ulusal bilgi güvenliği ve siber tehditle ilgili çalışmalar başlatır. Bugün sahip olduğu imkan, altyapı ve çalışmalarıyla ülkemizin en saygın kurumlarından olan M İ T, dünyanın da en önemli istihbarat servislerinden biridir. Milli güvenlik politikasının yürütülmesi için ihtiyaç duyulan konularda ve istihbarata karşı koyma alanında bilgi toplar ve değerlendirerek servis eder. Günümüzde stratejik kurum ve kuruluşlarda önem taşıyan bilginin korunması ve güvenliği konularında bilgilendirme çalışmasında bulunur. Son teknolojiyi takip eden ve geleceğin vizyonunu koyabilen M İ T, büyük Türk milletinin geleceği için çalışır. Çünkü istihbarat, geleceği doğru öngörmektir.